Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar kulüp ligine gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım takım çok güzel. Bunlar var arkadaşlar, neyse. Şu harita. Arkadaşlar. Ay pardon. Geçtik arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım, bu da yapacağız işte. Ram seçti. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar birazcık ses gelebilir arkadaşlar.
Efendim.
Çünkü arkadaşlar o da bulamadım arkadaşlar. Boş ver arkadaşlar.
Ay ben geçen bir
Neyse. Neyse.
Ay güzel
Neyse gidelim, neyse. Ama bu da neyse gidelim neyse.
Hmm.
Şunu var ya kesin yeneceğiz.
Ay
Şimdi böyle bir var.
pastam vardı, ondan da pasta yaptım.
9 9 9 10 11 9.
Yenge de ay bir baş ağrısı var yenge.
Şu an seviyeden daha yüksek.
Dedim işte.
9 10 11 9 9 9.
Geçen ay çok güzel ay. Geçen de buradan verdik Abbas'la
I bring you the gift of darkness. Here comes the gloom and doom.
Tam şey emoji
Ay onu zaten getirdim. Hmm. Ay,
Bakın ne? Ne diyor?
Here comes the big boom.
Neyse arkadaşlar burada bakalım.
Dedim güzel
Böyle yapacağız.
Annem çok güzel.
Arkadaşlar burada arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Efendim.
Bırakın.
Here comes the big boom.
Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşıma saldırı. Biraz arkadaşlar. Şöyle baksın. Ama neyse. Hayır.
I am a creature of the night.
13.
I am a creature of the night. Gloom and doom.
Here
comes the big boom.
Arkadaşlar burada arkadaşlar. Karşı kesmedi. Karşı kuş Arkadaşlar öyle bir şey arkadaşlar.
Here comes the big
Gars Cürüs diye yazıyor arkadaşlar. İşte şöyle bir arkadaşlar. Arkadaşlar şurası zaten arkadaşlar. Unutma arkadaşlar. Şu an arkadaşlar düşünürsem bakmak bir tane kısa video arkadaşlar. Güzel kısa bir tane oyunlarda var arkadaşlar. Hesaplarımı bitireceğim arkadaşlar.
Slice and dice! I am a creature of the night. Mortis the Mortal! Mortis, bringer of doom! Slice and dice! Here comes the big boom! How dare you! Here comes the big boom!
Görüyoruz.
Şimdi yok bari.
5 bunlar arkadaşlar 6 ve arkadaşlar biz de şöyle arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Mortis the Mortal!
Arkadaşlar ben
I bring you the gift of darkness. You
Bir de ben öyle dokun dedim ben de diğer gözlerimi oradan çıkarıp
arkadaşlar bu kadar videoyu arkadaşlar şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Hayır.
Creatures of the night!
Yok yenge.
Suyu.
Gloom and doom!
Suyu. Görüyorsunuz.
Almış kaldırdık çok ki seslerine çok vurmuş.
Ben öyle hatırlıyorum. Mesela
İş gününde
biz bunu yendik mi? Aynen yendik yani doğru.
Have much fear, Mortis
Sesinin
3000 geçiyor.
is here.
bir anormallık var. En azından kendinde hiçbir şey yok.
I am a creature of the night.
Sadece sesinde var.
Slice and dice!
Yok.
Betrayal! Have much fear, Mortis is here.
Bir cüzdan da getirmiyor. Ben gördüm ki
Betrayal! Here comes the big boom! I am a creature of the night.
İnşallah şeydir. Kremaları gönderdim yenge. Onların gelsin şerefsizliği geldi.
Here comes the big
Kremaları aylardır yediler.
Shoot
Hmm.
İstersen vereyim onları. Yoksa sen bilirsin yenge.
Mortis, bringer of doom!
Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Kaçtım. Bitti.
Yes,
Arkadaşlar. Ama arkadaşlar kazanan biz olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu takım arkadaşlar, tebrik ediyorum arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar çok güzel bir video arkadaşlar. Haydi dilerim. Sırada arkadaşlar olmasın. Ve eğer destek atabilir arkadaşlar. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? En az kupa karakterinize girin. Arkadaşlar burada neden arkadaşlar yeni karakter çıkmaz demiş. Çünkü arkadaşlar daha yeni arkadaşlar bir iki gün önce arkadaşlar Mr. Beast çıktı. Arkadaşlar ben hep en az kupa karakterine giriyorum arkadaşlar. Böyle birinci kaç kupa lan? Oğlum çok merak ettim. Aa, ben de aynı kupa. Artık onu geçelim %100. Bakalım 14 olalım da. Kesin şu anda o da oynuyordur. Kırmızı takım başlıyor. Abi yine mi aynısı? Artık değil arkadaşlar. Yine ben liderim arkadaşlar. Ve yine onlar arkadaşlar. Kaç saniye kaldı? 10 saniye kaldı. Ben burada yeni bir hesaplanıyorum. Piper ve Tick. Piper daha iyi oyuncu. Piper daha iyi oyuncu. 8 bit duyuyorum ama Piper daha iyi oynuyor bence. Nasıl söyleyeyim? Nasıl seçeceğim? Dermişim. 9 3 6 1 7 1 10 15 arkadaşlar, bitimiş 18.
Böyle normal ilk başına
Öyle bir mezarlık dağların yanında.
Sardı
You can't make me.
Şaka Şu anda. Kazanırsam çok iyi, kazanamazsam çok iyi. Böyle çok güzel bir atak. Hadi. Hadi Edgar. Edgar değil, Edgar diyecektim. Edgar ne yani? İşte cidden ben de Edgar diyordum arkadaşlar. Ama arkadaşlar Supercell arkadaşlar, yani arkadaşlar aslında diyorum arkadaşlar bu arada. İnsanlar anlamayın. Supercell arkadaşlar, Supercell İngilizce arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Bu arkadaşlar Türk olmadığı için arkadaşlar ondan yani arkadaşlar şey diye Edgar diye çekmem arkadaşlar. Yani ismi aslında normalde Edgar arkadaşlar. Türkçe konuşuyor. Edgar arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki Türklerin gözü arkadaşlar farklı. Arkadaşlar gerçekten daha güçlü arkadaşlar. Bayram arkadaşlar. Bayram diyor. Bunları hiç anlamıyorum arkadaşlar.
Back on the grind.
Bu arada arkadaşlar Bayram diyor. Ne alaka orada bana.
Relax.
Hadi
Evet, şu anda %47 %40 indirelim mi? Hadi %40 aşağısına indirdim. %30'un aşağısına indirdim. %29 2'de 29 25'e 29 20
Lagging. No way. This is so lame. Back on the grind. Ew. No way. YOLO. Woo. Touch the sky. YOLO. Woo. Yikes.
86 kanka.
Wow, you are so awesome. You can't make me.
This is so lame. Lol.
Yüzde kaç yüksek
Can't believe I have to do this.
Artık bize 6 farklı.
Don't touch the scarf. This is so unfair.
Aha, bir daha fazla bilmiyorum. Kim o saatte? Kim o ama bilmiş o da öldü. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz.
So lame.
Neyse gidiyor arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
%12 saattir şu anda. Bakalım burada konuşalım.
I'm lagging.
Böyle cesaretinde öldürdü. Artık zaten %27 arkadaşlar.
So unfair.
%20 %13 zaten.
I could do this if I wanted to.
Herkese 8 ya. Ama değil ya da en az küfür veren ve kitlesine arkadaşlar. Beni hiç söylemem ya da biraz sonra içeri izlemeyi %10 farklı. Tamam. Neyse arkadaşlar oynamıyoruz gelebilir. Ve arkadaşlar şarjımda 8 arkadaşlar. Bunu ne yapamıyorum. Vereceğim. Vereceğim arkadaşlar. Yaklaşırsın kuruma. Ondan sonra bildirim yapıyoruz. Şöyle. Mr. P. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kızımızı gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar hoş bulamazsınız ki. Arkadaşlar çok fazla var. Arkadaşlar şey arkadaşlar kulübü şurada arkadaşlar. Arkadaşlar şurada. Dur bir saniye. 2090 QJJ0J arkadaşlar isimden gelebilir.
Onun savaştan değildir. Arkadaşlar 8 kişi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk 10 kişi olana kadar arkadaşlar herkese destek yardım yapabilirim arkadaşlar. 1000 kupa gerekiyor arkadaşlar tahmin için. Yani 1000 kupa, 1000 kupa kasıp şimdi gelin arkadaşlar. Ve arkadaşlar neyse aktif olmayanlara atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bir şey oluyor, telefonu başlıyor oluyor. Sonra ne bileyim arkadaşlar bizim için boş yer kaplamıyor arkadaşlar. Daha fazla olunca daha güzel bence arkadaşlar. Yani çok güzel güzel yani işte daha çok güzel duruyor. Savaşı neredeyiz? Ormandayız. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bu ne yapayım? Şey çıktık. Arkadaşlar şu Castle Cruise arkadaşlar. Strateji oyunu arkadaşlar. İşte arkadaşlar son verelim arkadaşlar. Burada çekeceğim arkadaşlar. Yarın veya arkadaşlar ne zaman bilmiyorum. Arkadaşlar Clash Royale videosu geldi arkadaşlar. Minecraft videosu gelir. Minecraft videosu geldi hatta. Roblox'ta geldi Brookhaven'da. Brawl Stars'ta şimdi gelmiş oldu arkadaşlar. Nulls Brawl Stars'ta gelecek arkadaşlar. Kafa Top'ta gelecek arkadaşlar. Başka arkadaşlar. Drama gelir arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft Mod Master falan böyle bir şeyler arkadaşlar. Onu da öğrettim arkadaşlar. Şu mod addım şöyle bir şeyler onu da öğrettim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kalp kutuda ve arkadaşlar Mobizen'de arkadaşlar. Ve arkadaşlar tek sonra arkadaşlar işte bir şey varsınız arkadaşlar. Burada çarkı çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun ismi neydi? Tek sonra diyeceğim. Bakın çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar bana asla abone olmayacak şeyler YouTuber'lar gelecek arkadaşlar. Jackson Dixon yazmak arkadaşlar, neydi arkadaşlar? Dixon Dixon değil. Dixon çarkı mı diyeyim? Son R var. R rulette nasıl? Aynen arkadaşlar, karar çarpı. İşte arkadaşlar böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar size arkadaşlar Play Store'dan göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar işte böyle. Mesela oha ne lan? Oha, resim koymuşlar lan. Resim koydu mu arkadaşlar, gelmişim herhalde. Arkadaşlar bunu da bakıp arkadaşlar videoyu kapatacağım arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar. Oyun mu da arkadaşlar? Arkadaşlar ben buraya arkadaşlar savaşta çift çift tek hesaplaşma, elmas kapmaca, voleybol savaşı. Arkadaşlar şuraya bir gireyim. Arkadaşlar voley, oğlum bu ne ya? Voleybol savaşı, basket savaşı, sıcak bölge, knockout, öldür kuşatma savaşı, çift savaşı, şey gibi şeyler var işte arkadaşlar. Selam 50 tane karakterimiz var arkadaşlar. İlk 50 karakter. Hangisi en iyi? Bu arkadaşlar bu. Mesela arkadaşlar en duygusal ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Mesela bu basak mı? Bence bu. Arkadaşlar en cesaretli değilim arkadaşlar. Terazi geçti be. Arkadaşlar ben terazi en cesaretli bu koç mu yengeç mi? Bence yengeçler cesaretli. Evet, bence arkadaşlar en güçlü peki. Saat 8'de geçiyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar pazar günü. En güçlü kim gelecek? Kim geliyor? Terazi mi geliyor? En güçlü terazi. Ah, yes. En avli. Yani en havalı. Güzel terazi gerçekten düşeyim. Hadi hadi hadi. Gelebilir ama ikizler. Yok. İkizler yes. En havalı terazi en havalı ve güçlü terazi arkadaşlar. En çekici.
En çekici yengeç. Arkadaşlar kovalama çekici. Peki en çapkın arkadaşlar. En çekici yengeç çıktı arkadaşlar. En çapkın ne çıkacak? Balık. Peki arkadaşlar, şimdi arkadaşlar.
Al şunu da alırsın annem. İçeride sen hep alırsın, ben sana vereceğim hadi. Hadi vereceğim, korkma.
Like mı arkadaşlar? Ben hiç değiştirmeyeceğim. Abone mi? Boş geçme. Yoksa arkadaşlar paylaşma. Arkadaşlar bakalım hangisi çıkacak. Arkadaşlar hangi çıkarsak siz yapacaksınız arkadaşlar. Söz verin arkadaşlar. Bakalım ne çıktı? Arkadaşlar paylaş mı like mı? Like çıksın ya. Daha kolay. Neyse arkadaşlar paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlar size 3 tane seçenek sundum arkadaşlar. Paylaşma.
Al bak, bundan yuvarlak çizebilirsin.
Evet arkadaşlar boş geçer arkadaşlar tabii ki de. Abone mi arkadaşlar? Şimdi de boş geç çıkacak videoda arkadaşlar. Herkes de boş geç çıkacak arkadaşlar. Aa geçti. Çok şaşırtıcı. Arkadaşlar paylaşma, abone mi, like mı arkadaşlar? Arkadaşlar boş geç çıkmışlar arkadaşlar. Bir dahaki arkadaşlar sonra bunu her videoda yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye arkadaşlar.